Piston Kafalar nokta com otomobil haber ve ilan portalından hepinize merhaba. Bu videomuzda Porsche S U V ailesinin altı yüz kırk beygirlik yeni üyesi Cayenne Turbo G T'den bahsedeceğiz. Lüks S U V sınıfının öncüsü Porsche, Cayenne model ailesine altı yüz kırk beygirlik ultra hızlı bir model ekliyor. altı yüz kırk beygir güce sahip dört litrelik çift turbo V sekiz motor, Cayenne Turbo G T'yi yarışçı bir kimliğe büründürüyor. Porsche'nin lüks ve hızlı S U V'u Nürburgring pistinde yedi nokta otuz sekiz dakikalık dereceyle kırdığı S U V rekoruyla da bunu kanıtlıyor. Maksimum performans ve yol tutuş için tasarlanan yeni Cayenne Turbo G T, olağanüstü sürüş dinamiklerini yüksek derecede gündelik sürüş ile birleştiriyor. altı yüz kırk beygir güce sahip dört litrelik çift turbo V sekiz motor, modelin sıra dışı sürüş özelliklerinin temelini oluşturuyor. Cayenne Turbo Coupe'den doksan beygir daha fazla güce ve seksen Newton metre farkla sekiz yüz elli Newton metre maksimum tork değerine sahip Cayenne Turbo G T, kupe karoserli versiyondan sıfır nokta altı saniye daha az bir sürede, yani sadece üç nokta üç saniyede sıfırdan yüz kilometre saat hıza ulaşabiliyor. Yeni S U V modelinin sahip olduğu azami hızda on dört kilometre saat artarak üç yüz kilometre saatlik maksimum hıza ulaşıyor. Daha da sportif hatlara sahip dört kişilik Cayenne Turbo G T, standart olarak sunulan tüm şasi sistemleri ve bu model için özel olarak geliştirilmiş performans lastikleriyle de göze çarpıyor. Bu ve buna benzer videoların gelmesi için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.